Dostlarım hepinize merhaba. F E D faiz kararlarını açıkladıktan sonra beklentilerimiz doğrultusunda altın ve gümüş tarafında yukarı yönlü hareketler başlamış durumda. Özellikle bin dokuz yüz yirmi yedi dolar üstünde altının çok hareketli olabileceğiyle ilgili videolarımız vardı ve beklentilerimiz dahilinde altının ons tarafında ve gram altın tarafında, özellikle gram altın tarafında bin yüz kırk beş T L civarına doğru bir geri çekilme F E D öncesi yaşanabileceğiyle ilgili son videomuzda bunu belirtmiştik ve noktasal olarak gene bin yüz kırk beş civarına doğru bir geri çekilmenin ardından gram altın ve ons altın tarafında yukarı yönlü hareketleri sizlerle birlikte takip etmeye devam ediyoruz. Ons gümüş ve gram gümüş tarafında da beklentilerimiz doğrultusunda geri çekilmeler olsa da Fed'in sıfır virgül yirmi beş baz puanlık Powell'ın ağzından çıkan faiz arttırımıyla birlikte altın ve gümüş tarafı kaldığı yerden yükselişine devam edecektir şeklinde videolarımızı çekmiştik ve dediğimiz gibi noktasal olarak, e, bu son gelişmeler neticesinde altın, gümüş kaldığı yerden yükselişlerine devam etmeye başladı. Şimdi sizlerle birlikte ons altın, ons gümüş, gram altın ve gram gümüş tarafını inceleyeceğiz. Buradaki yükselişler bizlerin ana hedef bölgeleri olan artık ikinci yükseliş ana hedef bölgelerine doğru yukarı yönlü hareket edecektir. Ons altında hemen başlayalım. Ons altında artık bizler için bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesi önemli bir destek haline gelmiş durumda. Fed'in açıklamalarından sonra bin dokuz yüz kırk birin artık, e, yukarı yönlü takip edilmesi gereken önemli bir, e, direncin kırılmasıyla birlikte bin dokuz yüz kırk bir önemli, e, bir nokta haline gelmiş durumda. Ons altını takip eden Forex'te, V I O P'ta özellikle yatırımları olan sevgili dostlarımız bu noktaya dikkat edecekler. bin sekiz yüz yetmiş dolar hala bizim için önemli, e, ve burası bir destek olarak çalışan bölge. Bu destek ve direncin, e, yukarı yönlü kırılması arkadaşlar artık bizler için ons altın tarafında iki bin yüz dolar seviyesine doğru yeni hedef bölgemizi başlatacak önemli bir gelişmedir. O yüzden bin dokuz yüz kırk bir gerçekten önemli bir seviye ve dikkatle ons altın tarafında bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesini sizlerle birlikte takip edeceğiz. Noktası olarak yükselişleri iyi tahmin ettik. Sizlerle birlikte, e, güzel ilerliyoruz. Altın ve gümüş yatırımcısı için hala da yukarı yönlü seyrin devam ettiğini ve yukarı sert yükselişlerinde devam edeceğini buradan söyleyebiliriz sevgili dostlarım.
Şimdi gram altın tarafına bakalım. Gram altında özellikle bizler için önemli kritik seviyeler hangi bölgelerden geçiyor? Bunları da sizlerle birlikte burada bulmaya çalışalım. Grafik üzerinde gram altın tarafına baktığımız zaman özellikle bizlerin bin yüz kırk beş seviyesi önemli olacağını belirtmiştik. Ve bin yüz kırk beş seviyesi gerçekten gram altında güzel çalışan bir destek oldu. O yüzden bin yüz kırk beş hala bizim için önemli bir destek bölgesi. Sizlerle birlikte takip edeceğimizde önemli bir bölge. Çünkü bu bölge bir yükseliş kanal hareketinin tekrardan tetiklenmesini bizler için sağlayacak olan bir bölge. bin yüz yetmiş kısa vade bizim gram altın tarafında sizlerin de takip ettiği ana hedef bölgemizdi. Ve bu kısa vade ana hedef bölgesi F E D faiz arttırım kararlarıyla birlikte yukarı yönlü bir kez daha kırılmış durumda. Şimdi bin yüz yetmiş kırıldı. Ee, ne olacak? Tabii bu önemli bir soru. Artık bizler için burada yeni hedef bölgesi hangi seviye olacak gram altın tarafında? Sizlerle birlikte bu video içerisinde bunu da hemen neticeye kavuşturalım. Artık gram altında arkadaşlar yukarı yönlü hareket beklentimiz bin yüz yetmiş T L civarından bin iki yüz yedi T L civarına doğru sizlerle birlikte çekmiş durumdayız. bin iki yüz yedi T L gram altın takip eden sevgili dostlarımız için artık yeni ana hedef bölgemiz haline gelmiş durumda. O yüzden bin iki yüz yediyi hemen üstte ana hedef bölgemiz olarak sizlerle birlikte işaretliyoruz. Onun altında bin yüz yetmiş bizler için bir destek konumunu almış durumda ve en önemli destek bölgemizde bin yüz kırk beş T L civarından geçen alan olacak. Stratejimiz bin yüz kırk beş üzerinde gram altının her kalışında artık yeni ana hedef bölgemiz olan bin iki yüz yedi Türk Lirası civarına doğru yukarı yönlü hareketleri sizlerle birlikte takip etmek olacak. Gümüş tarafına hemen bakalım. Gümüş ons. Gümüş onsta son durum ne şekilde? Hemen bunu da bir değerlendirmeye alalım. Çünkü gümüşün onsunda da hareketler var. Özellikle gümüşün ons tarafında dört saatlikte baktığımız zaman bir e, formasyon oluştuğunu görüyoruz. Buradaki bir e, çanak formasyonuyla birlikte arkadaşlar e, gümüşün ons tarafında da yukarı yönlü hareket beklentimiz e, sizlerle birlikte takipte kalacağımız önemli bir seviye olacak. O yüzden gümüşün onsuna da dikkat diyoruz. Gümüşün onsunu takip eden özellikle sevgili yatırımcı kardeşlerimiz için de yukarı yönlü hareketlerin devamı sert olacak. Gümüşün ons tarafında beklentimiz yirmi dört dolar seviyesinin üzerindeki kapanışları takip edeceğiz. yirmi dört dolar önemli bir seviye çünkü yirmi dört doların üstüne gümüşün onsunun atması durumunda yukarı yönlü hareketler ilk etapta yirmi dört yetmiş sekiz civarına doğru gümüşün ons tarafında yukarı yönlü hareketleri bizlere başlatacak.
Şimdi sizlerle birlikte sıkı bir şekilde yirmi dört yetmiş sekiz civarından geçen direnç de takibimizde olacak. Çünkü yirmi dört yetmiş sekiz önemli bir direnç. Yakın zamanda bu direncin kırılacağı düşüncesi içerisindeyim. Ve bu direncin kırılması e, bizlerin sizlerle birlikte takip ettiği şurada bir formasyon oluşma ihtimali ve bu formasyonla birlikte otuz dolar seviyesine gidecek kapıyı gümüşün ons tarafında açacak önemli bir seviye. yirmi üç kırk sekiz bölgesi artık bizler için güzel bir destek konumuna gelmiş durumda. İlk etapta bu yirmi beş dolar yirmi dört dolar aralığını da yukarı yönlü kırdığımız zaman otuz dolar yükselişini gümüşün ons tarafında yakın zamanda takip edeceğiz. Merkez bankalarının da ısrarla biliyorsunuz altın ve gümüş rezervlerini arttırmasından kaynaklı gümüş tarafında da özellikle sanayide kullanım Çin ile birlikte artmaya devam ettiği için, başladığı için de arkadaşlar gümüş gram tarafı da gene şanslı yatırımcıların izlemesi gereken bir nokta olarak görüyorum. Gram gümüşte de F E D öncesi on dört lira altı alım fırsatı demiştik. bin yüz kırk beş lira gram altında alım fırsatı demiştik. Ve burayı değerlendiren, değerlendiren arkadaşlarımız bir gün içerisinde güzel kazançlar elde etmiş oldu. Evet, gram gümüş tarafında sizlerle birlikte on dört on bizler için artık önemli bir e, destek halini almış durumda. on dört altında tutunamayan bir gram gümüş e, takip ediyoruz. Burada ilk hedefimiz on dört elli beş civarına doğru gram gümüşte yukarı yönlü hareketlerin devamı ve ana hedef bölgemiz olan on altı lira kırk kuruş civarına doğru da gram gümüşte yükselişlerin devam edeceği yönündeki beklentimiz e, netleşmiş durumda. Önümüzdeki F E D engelini aşmış bir altın gümüş sizlerle birlikte takip ediyoruz ve bu sert yükselişlerin e, hafta içerisinde de devam edeceği yönündeki beklentilerim var. A B D'den altın ve gümüş yükselişlerinde engelleyici haberler e, gelse de güvenli bir liman olan altın ve gümüş tarafındaki yükseliş ana hedef bölgelerimize doğru devam edecek gibi görülüyor sevgili dostlarım. Evet, bir film şeridi gibi e, sizlerle birlikte grafikleri zaten e, izliyoruz. Gün gün takip ediyoruz. Beni takipte kalırsanız e, önünüzü daha net göreceğiniz yönündeki düşüncelerim mevcut. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.